İki Tekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün cebimizde yüz lira paramız var ve günlük bisiklet turlarında yanımızda bulundurmamız gereken ekipmanları Decathlon'dan almaya çalışacağız. Bakalım yüz liraya hepsini alabilecek miyiz? Evet, şimdi Decathlon mağazamıza geldik. Ee, Sur Yapı Marka A V M Decathlon'dayız. Şimdi günlük e, turlarda yanımıza almamız gereken şeylerden e, en önemlileri iç lastik, yama takımı ve pompa. Yani günlük bir turda bisikletimizle yolda kalmamızı sağlayacak en büyük şey bisikletimizin lastiği patlaması. Onun dışında bir de içinde bir sürü alyan barındıran alyan e, setlerimiz var. Birer tane onlardan ediniyoruz. Bakalım yüz liraya hepsini alabilecek miyiz? Evet, önce pompamızı aradan çıkartalım. Olmazsa olmazımız pompa. Burası da Decathlon'un bisiklet e, deneyebileceğimiz güzel bir alanı arkadaşlar. Burada bisiklet almadan önce de içerisinde deneyebiliyoruz. Şöyle pompa bölümüne geldiğimizde aslında bizi bir sürü çeşitli pompa karşılıyor. Ama bizim bugünkü hedefimiz yüz liraya bütün günlük yanımızda bulundurmamız gereken minimum malzemeyi toplamak olduğu için bugün her şeyin e, makul fiyatlısına bakıyoruz. Evet, şöyle pahalısından başlayalım hatta. yüz yirmi liraya ayaklı pompamız var bir tane. İşte burada P C I göstergeli, işte bar göstergeli vesaire güzel bir pompamız var. Ya aslında Decathlon'un uygun fiyatlı ürünleri de şimdiye kadar bize hiçbir sıkıntı yaratmadı. Bu konuda gayet başarılı. Ee, onun dışında yüz doksan liraya yine ayaklı bir pompamız var. Ya bunlar gerçekten kaliteleri premium denebilir. İşte burada yine e, böyle alüminyum alaşım güzel pompalarımız var. Yine çok minik pompalarımız var. doksan lira gibi fiyatlara. Ama dediğimiz gibi biz bugün en uygununa gidiyoruz ve bildiğimiz on beş liralık Decathlon'un efsane pompasından bir tane alıyoruz. Buna on beş lira verdikten sonra cebimizde kaldı seksen beş liramız. Şimdi geçelim alyan takımı ve lastiğimiz patlarsa yanımıza almamız gereken şeylere. Pompamızı aldık, cebimizde seksen beş lira paramız kaldı. Şimdi e, bir tane yama takımıyla buradan on beş liralık yamalardan alıyoruz. Bunun içinde yapıştırıcısı, e, yaması, zımparası vesaire her şeyi var. Ama levyesi yok. Unutmayalım ki özellikle yol bisikletinde levyesiz kesinlikle lastiğimizi sökemeyiz. Yani büyük lastikli bir dağ bisikletinde bir şekilde işte bir çubuk sokarız, bir şey yaparız, zorlarız. E, o lastiği çıkartırız ama yol bisikletinde yanımızda levye yoksa Maalesef yolda kaldık demektir. on liraya da bir tane levye aldık. Toplam yirmi beş liramız daha gitti cebimizden. Şimdi iç lastik kısmına geldik. Ee, benim tavsiyem, yani ben her zaman yanımda yama bulunduruyorum. Fakat her zaman önce iç lastiğimi değiştiriyorum. Çünkü yolda uğraşmak istemiyorum. Yani bir lastiğim patladığında yeni iç lastik takıyorum. Ondan çıkan patlak lastiği eve gittiğimde yamıyorum. Tekrar o iç lastiği bir sonraki turda yanıma alıyorum. Yani daha hızlı ve pratik oluyor. Gördüğünüz gibi burada birçok çeşit lastik ve birçok çeşitli fiyatlar var. Yani burada baktığımızda ikili dağ bisikleti lastiği de otuz lira. Burada neredeydi yirmi altı inç mesela, bunlar yirmi altı inç otuz lira. Burada yirmi altı inç bir tanesi yirmi beş lira. Yani bu da tabii ki kalite kalite fark ediyor. Ama dediğimiz gibi biz bugün en uygun ürünlerden yürüyeceğimiz için biraz daha düşük fiyatlı ürünlere bakıyoruz. Yani dağ bisikletinden gösteriyorum ama bu yol bisikleti için de geçerli. Ben bugün yol bisikleti e, kullanıcısı olduğum için yol bisikletime bir iç lastik alacağım. Şöyle gösterelim. Bunların ikilileri de vardı ama şu an ben göremedim. Yok sanırım. Ve iç lastiğimize de yirmi beş lira verdikten sonra cebimizde kırk lira paramız kaldı arkadaşlar. kırk liraya da bir alyan takım bakacağız şimdi. Evet, lastiğimiz patlarsa e, işi bu aldığımız şeylerle çözebiliyoruz. Büyük ihtimalle, yani çok büyük bir yarığımız yoksa, dış lastiğimizde çok büyük bir hasar yoksa bu aldıklarımızla bu işi çözüyoruz. Şimdi bisikletimizde sadece lastik sorunu yaşamayabiliriz günlük turlarda. Atıyorum bir fren teli gevşer, işte titreşimden bisikletin bir yeri dökülür vesaire. Bu tarz durumlar için zaten günümüz bisikletlerinin çoğu artık her yere alyanla söküp takılabiliyor. Küçük bir alyan takımı bizi günlük turlarda gayet kurtaracaktır. Ve şöyle geldiğimizde Decathlon'un güzel alyan setleri var. Şimdi burada baktığımızda iki çeşit alyan takım var. Bir tanesi yetmiş lira, bir tanesi otuz beş lira. Tabi dediğimiz gibi hepsi kalite kalite fark ediyor. Yani büyük ihtimal bu çok daha kaliteli bir üründür. Ee, bunda sekiz parça alyan varmış. Bunda kaç parçaymış? Bunda da altı ürün bir aradaymış. Bunda sekiz ürün bir arada. Ve tabii ki fiyatı da mutlaka fark edecektir. otuz beş liralık üründen alacağız bugün. Dediğimiz gibi e, biz bugün düşük maliyetle bu işi çözmeye çalışıyoruz. Cebimizde kırk liramız kalmıştı. otuz beş liraya da bu alyan takımından aldıktan sonra beş lira paramız kalıyor. Evet arkadaşlar, bugün yüz liraya Decathlon'dan günlük tur ekipmanlarımızı topladık. Her zaman bu tarz ekipmanları yanınızda bulundurmanızı tavsiye ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.